Benim Fikrim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çalışma masası için bir tane e, lamba yapacağız. Bunun için bize gerekli malzemeler, tabanını yapacağımız bir kap, e, kalekim, bir parça strafor, iki parça da e, şu şekilde kereste, odun. Kerestemizi ölçüyoruz. yetmiş santim, yarısından ikiye ayırıyoruz bunu işaretleyip buradan keseceğiz bunu. Kerestemizi ikiye ayırdık. Şimdi kerestemizin kablosu, kablo geçmesi için bir kanal hazırlıyoruz. O yüzden ben falçatayı kullanıyorum. Bu şekilde kablo kanalımızı hazırlıyoruz. Kablomuzu bu kanaldan e, geçireceğiz. Bu şekilde kablomuzu içinden geçireceğiz. Şu parçayı da tekrardan üstüne tutkalla yapıştırıp
Evet arkadaşlar, kablo kanalımızı hazırladık.
hazırlayacağız.
Şimdi kablomuzu
Kanalımıza yerleştiriyoruz. Şuraya bir aç kapatma tuşu için bir boşluk yaptım. Şu kablomuzu şöyle ayarlayalım. Şimdi tutkallayıp yapıştıracağız. Tutkalımızı yapışkan da süreceğiz. Şunu biraz dağıtalım.
Hızlı yapıştırıcıyla da hemen sabitlemek için kaçıyı kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bir parça e, hortumu buraya <clears throat> koyuyoruz. Sonra bunun üstünü şu arası beton olmasın diye bir bant parçasıyla tutturuyoruz. Şu kadar. Ve elektrik bağlantılarını yapabilmemiz için şöyle bir parça köpüğü kabloya tutturuyoruz. Sonra bunu da bu şekilde yerleştireceğiz. Betonun içinde kalacak bunlar. Tam orta şekilde. Aynı bu şekilde sabitleyeceğiz. Kalekimimizi bir kaba koyduk. Şimdi harcımızı hazırlayacağız. Harcımız şu anda iyi kıvamı. Bu arada şu, şu şekilde hazırladığımız kapı beton dökeceğiz içine. Ama şunu kirlememesi için, haşlanmaması için kaplayabilirsiniz. Şurası haricinde. Burası betonda kalacak.
Yavaş yavaş. Aynen şu şekilde ortalıyoruz kalıbı. Şimdi yavaşça içine aktarım yapacağız. İyice yerleşmesini sağlıyoruz. Aynı bu şekilde kurutmaya bırakıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, çatalımızı yaptık. Bu kısmı da bu şekilde ayarladık. Şimdi buraya bu Bu şekilde hareket edecek. Şimdi ledimiz için ahşabımıza kanal kazacağız. <clears throat> Bunun için ledimizi ölçüyoruz. Yarım santim. İki kez iki, iki şerit led geçeceğimiz için bize bu kalınlık yeterli olacak. Bunun için bunu hizalayıp çiziyorum. Tam olarak bu şekilde kanalımızı açacağız. Bu şekilde.
Şimdi e, açtığımız kanala ölçülerini alıp ledimizi yerleştireceğiz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, led bağlantımızı yaptık. L E D'li kabloyu taktık. Aç kapatma tuşumuzu da yaptık. Şimdi verniğimizi atacağız. Güzelce parlatacağız. Şimdi verniğimizi attık. Alt tabanımızı da boyuyoruz. Bu şekilde alt tabanımızı da boyadık. Şimdi kuruması için bekliyoruz. Son olarak alt plastiğimizi de yerleştireceğiz ve projemiz bitecek. Evet arkadaşlar, ahşabımızı vernikledik, boyadık. Daha sonra alt plakayı yerleştirdik. Şimdi şuradan bir delik delip oraya şu şeyi ayarlayacağız. Gevşemesi için, istediğimiz seviyede bunu ayarlamak için.
Evet arkadaşlar, lambamız bitti. Boyasını, verniğini, her şeyini tamamladık. En son şu parçayı deldik, taktık. Buradan istediğiniz gibi ayar yapacağız. İstediğiniz pozisyonda sabitleyeceğiz. Maliyeti bize toplamda altmış T L falan buldu. altmış santim led kullandık. iki metre bir kablo kullandık. Ee, açı kapatma tuşu, verni boyası zaten benim vardı. Yani altmış T L ortalama bir maliyet oldu. Bence ürün güzel oldu. Buradan sıkıp istediğimiz pozisyonda sabitliyoruz. Yani herkesin yapabileceği bir ürün. Yani kolaylıkla azıcık bir el marifeti olanların. Yani çalışma masası için kardeşime ben bunu yaptım. Yani güle güle kullanmasını diliyorum. Evet arkadaşlar, bu projenin de sonuna geldik. Benim Fikrim kanalına abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
I think I'm falling for you.